Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün 24 Mayıs. Nihayet soğuk havalara artık veda ediyoruz. Pazar günü şeyleri diktim, fideleri. Artık bundan sonra geceyle gündüz sıcaklığı bu geceden sonra, bu gece de biraz düşük. İnşallah sebzeler için daha yaşanılabilir bir hale gelecek. Yani don vurma olayından kurtulacağız gibi gözüküyor. Şöyle size fidelerimi göstereyim. Bu gördüğünüz fileyi tamamen doludan korunmak için yaptım. Yaz boyunca aşırı güneşten korunmak için de kullanacağım gibi gözüküyor. Sadece şu ipleri biraz yukarı alacağız. Dün aşırı rüzgar vardı. Dünkü rüzgar artık soğukla sıcak havanın yer değiştirdiği son rüzgardı. İnşallah öyle gözüküyor hava durumuna göre. Fidelerimi de şöyle göstereyim size. Domatesleri, bu domateslere biraz daha fazla aralıklı diktim dikkat ederseniz. Şuradaki domatesler biraz daha sık gibi. Bu sıra bamya, biber, biber, domates, domates ve en sondaki damla sulama hortumunun dibinde de soğanlar var. Şöyle gezeyim size göstereyim. Daha önceki videolarımda bu fideler nasıl dikilir, nasıl seçilir bunları anlatmıştım. O yüzden tekrar fide dikim videosu yapmadım. Zaten artık hemen hemen herkesin hakim olduğu konular bunlar. Şöyle göstereyim size. Dün en son bu kabakların üzerlerine bidon örtmüştüm. O bidonla soğuktan korumaya çalıştım. O halde bile etkilendiler. Ama şu an iyi gözüküyorlar. Şöyle göstereyim size. Şu kabak biraz daha kötü durumda. Şunlar da dün ektiklerim. Bu sene biliyorsunuz sebze fiyatları çok pahalı. İnşallah verimli bir sezon geçiririz. Sulama konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu mazot maliyetleriyle su fiyatları da çok arttı biliyorsunuz. Şöyle size kabakları da göstereyim. Bu gördüğünüzde roka. İnanılmaz yayılabilen bir şey. Kendi çiçeğini açıyor ve sürekli yayılıyor. Bu sarmaşığa değineceğim. Bununla ilgili sorular var. Bu rakımı çok yüksek olan yerlerde de Amerikan sarmaşığı kadar dayanmıyor ama bizim buralarda gayet iyi. Bol su verdiğiniz sürece bir şey yok. Burada dudu görüyorsunuz. Şöyle bahçeyi size gene bir genel olarak göstereyim. Kiraz ağaçlarım önceki yıllarda çektiğim videolarla kıyaslayabilirsiniz boyut ve ebatlarını.
Armut ağacı gördüğünüz gibi bu sene ilk meyvelerini veriyor. Şu gördüklerinizin hepsi armut. Bunlar. Cevizler. Kayısı ağacına don vurdu maalesef. Geçen sene Nisan sonu Mayıs aylarında burayla ilgili çektiğim video ve fotoğraflara baktığımda bu çimlerin daha sık ve daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Tamamen suyla alakalı. Şimdi size bir de yan taraftaki tarlamı göstereceğim. Gel Angel. Bakın bu da vişne ağacı. Bulunduğumuz yerin Ankara Karacaköy köyünün iklimine gayet uygun. Burada tek çekirdeklilerin hemen hemen hepsi oluyor gibi gözüküyor. Bugün patates aldım. Patatesin kilosu 15 ile 17 lira arasına gelmiş. O yüzden şu patatesleri görünce mutlu olmamak elde değil. Bu gördüğünüz 3 karığa da patates ektim. Bu 3 karığa. Görüyorsunuz geçen senekiler çıktı. Bu senekiler de kısa zamanda çıkar inşallah. Şu gördüğünüz alanda kavunlar var. Burada da kavunlar var. Hatta bakın tavukları salmıştım. Şu baştaki kavunu kopartmışlar. Demek ki tavukları gündüz salmayacağız artık, öyle gözüküyor. Burada soğanlar. Patlıcan fidelerim. Bunlara bugün su vereyim ben. Burada da salatalık fidelerim var. Evet, bunlar bugün su istiyor, öyle gözüküyor. Hatta son don vuranlar da şunlar. Bakın görüyorsunuz. Don vurdu dün gece. Soğuktan ne hale geldi? Canlanamayacak gibi gözüküyor. Bu da ayrı. Ama kendisini kurtaranlar dik duruyor zaten. Onlarda problem yok. Şöyle size karalahanalarımı göstereyim. Bunlar. Bunlar da bol su istiyor ve soğuğa kesinlikle hiç dayanıklı değiller. Gördüğünüz gibi soğuk vuranlar direkt öldüler. Ama dayanabilenler bunlar. Ay çekirdeklerimi göstereyim. Hepsi güneşe doğru yönlerini dönmüş. Şu gördükleriniz ay çekirdekleri. Burada da diktiğim bal kabaklarım var. Burada hemen hemen her karıkta çıktı. Çıkamayan birkaç tane karık var. Şu gördüğünüz bal kabakları. İnşallah bunları çapalama yöntemiyle çok su vermeden büyütmeye çalışacağım. Artık olabildiği kadar. Mesela gördüğünüz karık boş. Şu karıklar gayet iyi vermiş. Buranın sonuna kadar 25 tane ocak var. Kabak ocağı. Onun dışında şu taraflara da diktim. Bir dün yağmur yağdı biliyorsunuz. Artık onun nemiyle beraber birkaç güne kadar çıkar diye umut ediyorum. Çıkmazsa da yeni tohumlar dikmek zorundayım. Çünkü bu sene artık elimizden geldiğince üretmemiz gerekiyor. Şöyle bahçemi size uzaktan göstereyim.
Size bu videomda değineceğim fidelerle ilgiliydi. Ankara'da özellikle fideleri dikmek için bu hafta sonunu bekledim. İlk bahçeyi aldığımda 2 sene önce 1 Mayıs'ta dikmişim. Daha sonra 15 Mayıs'ta diktim. Bu sene 24 Mayıs. Hatta bu sene 24 Mayıs değildi. Neredeyse Haziran'ın birini bile bekleyebilirmişim. Şimdi burada bir uyarı yapacağım Ankara'da özellikle dikim yapanlara. Şöyle bir problemimiz var. Angel gel. Bayram öncesi herkes fideleri almak için fidecilere gitti. İşin sonunda bayramdan önce diktikleri fidelerin büyük kısmı öldü. Yani don vurdu. Geriye kalanlar sadece bir kısım biberler oldu. Onun dışında kabak ve salatalıklar kesinlikle öldü. Hatta soğanlar bile geç çıktı gördüğünüz gibi. Yani bu fideleri dikmek için bu kadar acele etmemize hiç gerek yok. Daha sonra da tekrar ikinci tura döndüler. Tekrar gidip fide aldılar. Bu sefer bu fideleri alırken de mecburen fiyollü, yani nasıl söyleyeyim size, topraktan çekme yöntemiyle açık kök değil de tüp köklü olan fideleri ilk başlarda alıyorduk. Daha sonra bunlar çok pahalı geldiği için ilklerine zarar ettiler. Bir sefer gidip açık kök aldılar. Onların da ciddi derecede veriminde kayıp yaşayacaklar. Bu çok net ortada. Biberleri de ben fidecilere bakmaya gittiğimde gördüğüm manzara şuydu. Biberlerin hepsi artık fide boyutunun üstüne çıkmıştı. Hatta şöyle söyleyeyim size, 2 karıştan uzun domates fideleri gördüm. Yani Ankara'da artık bizim acele etmememiz gerekir. Ben size buradan ilan edeyim. 1 Haziran'dan önce biz Ankara'da mümkünse, Angel yapma, mümkünse fide dikmeyelim. Bu fideleri erkenden tüketip daha sonra tekrar almamızın bize hiçbir faydası olmadığı gibi verimi de düşüreceğine artık çok net emin olduk. Gel Angel. Angel gel. Angel yine tavukları kıskanıyor. Bugünkü videomda size fideleri diktiğimi artı bu gördüğünüz gölgeliği anlatmak istedim özellikle. Bir de bu fide dikim zamanlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor bizim. Bu işin artık şakası yok. Ciddi derecede üretmemiz gerekiyor. Fideleri de diktikten sonra ilk 2-3 gün bolca can suyu verin. Daha sonra da domateslerin suyunu biraz kesmeniz lazım. Mümkün olduğunca da aşırı su kullanmamak için bir şekilde ekim yaptığınız yerlerin üzerine eğer gölgeleyebiliyorsanız gölgeleyebilmenizi öneririm. Onun dışında size başka bu şeylerle ilgili, fidelerle ilgili ilerleyen zamanlarda bitlenmelere karşı, yaprak bitlerine karşı ve diğer böceklere karşı yaşadığım sorunları ve önlemleri anlatacağım. Tekrar ediyorum, eski videolarımda bu fidelerin seçimi, dikimi ve bu tarz bilgiler, eğitimler var. Hatta bu böceklenmelere karşı yaptığımız uygulamalar da var. Onun dışında bu sene artık böyle gene her hafta video çekmeye devam edeceğim.
Güneş enerjisine de mutlaka geçin. Fiyatlar iyice artmadan tavsiye ediyorum. Şu gördüğünüz şeylerle ilgili muhtemelen bana sorular gelecek, kazıklarla ilgili. Bakın bu gördüğünüz kazıkların hepsini ben domateslere sırık olsun diye dikeceğim. Şöyle göstereyim. Bunları çapraz şekilde sağlam bir şekilde diktim. Üzerlerine ya bir sırık koyacağım ya da halatla, bir serçe parmağı kalınlığında halatla bunları urgan halatla döneceğim. Bu şekilde domateslerimin hepsini yere yatmasını engelleyeceğim. Domatesleri bunların üzerine atmayı planlıyorum. Şu anki planım bu. İlk kez de bamya yetiştireceğim. Bamyanın da artık nasıl bir bitki olduğunu, Ankara'da uyumlu olup olmadığına da bakacağız. İnşallah güzel olur. Onun dışında bu videomda başka aktaracağım bir şey yok gibi gözüküyor. Zaten bu saatten sonra verim zamanımız başlayacak. Yarından itibaren hava sıcaklıkları ciddi derecede artıyor. Bundan sonra artık inşallah hasat için bekleme zamanına geçeceğiz. Bir de dolu yağmaması için dua edelim. Mutlaka yaz gelmeden önce bir dolu yağışı oluyor. O yağıştan önce hava durumunu takip edip kendimize göre önlemlerimizi almamız lazım. Şöyle bir size genel olarak bahçeyi göstereyim. Hoşça kalın, bereketli olsun.